Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Tabi hesabı yeni açtık, öyle değil mi Kemal?
Evet.
Ve 8 gündür oynuyorum oldu. Ve Edgar'ın neyi taş açtı dersiniz? Ne?
Yeni aldık saat.
Evet, yeni aldık lan. Tamam.
10.
Şimdi
Saat 8.
Zebani buradanmış ben en son. Şeytanın çıktı ilk önce.
Ben çıkardım.
Ama Zebani burada da ben çıkardım Kemal.
Hüseyin vallahi çıkarınca al sana iki beleş karıştım ha.
Hadi ben Frank'a basıyorum.
Göstereyim.
Haydi bismillah. Haydi bismillah. Bu arada.
Ben Poco'leyim çünkü. Niye Poco seçiyorum derseniz. Kardeşim hepsini 10 rank yapıyoruz ya.
Hadi ya.
Bu son karakter 10 rank olmayan.
Hayır mi?
Evet. İstersen hesabıma bak.
Kemal. Lan. Birlikte atma Kemal. Hakkı olsun. Geber lan. Geber lan. Korkağa bak korkak. Al geber. Tamam, şimdi çift hesaplaşmaya gidelim.
Bir daha bir daha.
Sıra bende, sıra bende.
Ağza.
Bugüne bak şanssızdım. Dün yatarken şanslı. Zebani bu.
Bir dakika lan. Biz görev yapalım oğlum, senin kır.
Bak. Oğlum görev yapmak daha ama. Şimdi benim görevlerime bakayım.
Benim görevler
Biraz zormuş. 8 biti aradım. Tabii dandik dandik bir şey.
yükselt oğlum ya. Gariban gibi kalma ya.
Tamam. Evet arkadaşlar, 8 bitimizi yükselttik. Şimdi arkadaşlar botları geçip geliyoruz. Yere durdurmamaya karar verdi. Şimdi maça gidiyoruz. Bakalım nasıl yapacağız. Haydi bismillah. Karşıda Trump var.
Eğer onları online bir dakika.
Ya oğlum.
Eğer 10 like atarsanız şey ikinci bölümünü çekiyoruz.
Online atarsanız. Hadi. Bu arada gelip shorts videolarında da yorumlarda eğer belirtirseniz hadi oğlum ya. Ya oğlum kaybediyoruz.
Kaybediyoruz.
Vallahi senin internet çok ya var ya, senin internet açmıyor. Adamlar hani alıyor.
Koru ben. Orada birisi var.
Allah Allah Allah. Frank var.
Lan nasıl oldu lan o?
Frank geldi bizi rezil etti lan.
Tamam. Hadi be oğlum. Kim kimi rezil ediyorsunuz lan siz? He?
Yıl.
Muza hadi ölmez bu savaş. Haydi bismillah.
Allah Allah.
Oğlum çok az canım var. Frank'a geldi.
Frank gel lan buraya sıkıntı.
Hadi oğlum kesin. Amber'ı koruyun arkadaşlar.
Beni de bir zahmet.
Seni de bir zahmet tabii ki de koruyacağız. Ama Amber ardı başına gidiyor da.
Hadi Ember. Amber hadi.
Hadi oğlum. Geldi geldi. Bizim Moskova laneti geldi. Kesti.
Yes kazandık.
Oğlum. Çak çak. Ben like atıyorum sana.
Ben atamadım.
Kardeşim benim. Bekle şimdi görevlerimizde ne yazıyor?
Lan.
Ne oldu? Niye 92'de kaldı?
Herhalde kediler.
Bekliyoruz. Lan. Hayır. Sil. Sen de tekrardan sor. Lan.
Let's get this party started.
Evet arkadaşlar. Az önce bir aksaklık oldu. Evet arkadaşlar, tekrardan yanınızdayız. Bir aksaklık oldu az önce. Öyle değil mi Kemal?
Evet evet. Evet evet. Altına.
Ya aynen ya.
Şaka şaka.
Evet arkadaşlar şimdi ben oğlum sen niye Edgar'ı seçiyorsun? Lan sen benden dalga mı geçiyorsun Kemal?
Tamam be tamam.
Bak benimle dalga geçiyorsun.
Ne seçtim ben?
Şimdi bana Dynamite'ı mı seçeyim ben? Neyi seçsem?
Görevini yap.
Görevlere bakayım.
Aa!
Ne yazıyor görevlerde lan? Hadi Shelly'yle gidiyoruz. Shelly'yle özel hareket.
Aa!
Harekat.
İşte geliyor.
Oğlum.
Harekat. Lay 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 lay.
Şimdi burada Trank da var. Ben de seçecektim mi Trank ama seçmedim. Neyse.
Lan boşu boşuna ne yapıyorsun?
Allah'tan aksesuar değil be abi. Çekelim.
Aksesuar oğlum o. Aksesuar.
Lan az önce atmadım.
Attın.
Ultiyi atmadım ama.
Koru lan beni. Allah Allah.
Geber oğlum. Penny yine.
Gebereceğim lan seni. Senin ben ağzını edeceğim.
Tamam. Bu etti zaten. Hadi geçelim. Bu da kendisini iyi bir Piper oyuncusu zannediyor. Oğlum, gel oğlum buraya sen.
Benden kötü.
Dayak yemek istiyorum oğlum. Kim gelsin lan? <laughs> Gelemiyorsun değil mi?
Kim gelecek sanırım.
Gel.
Çok artistleşti. Peki aklıma bir şey geldi. Oğlum biz niye? Geber lan. Tamam. Geberttik.
DS 500 gün ormanda kalma videosu attı kral.
Hayır. Harbiden mi?
Koru lan.
Ana zaten kazandık ki. <laughs> Oo güzel.
87.
Tekrar oyna. Bu arada
Bu maçı kazanırsak bu arada ben her karakterimi 10 rank yapmış oluyorum.
eğer kaybedersin.
70 günü aşmadan. Ve bir tane maksimum kader. 2 ayda 10 bin kupa kasıyorsan. 12 ayda 60 bin kupa.
Lan. Abartma oğlum. Bayağı güncelleme gelir.
Allah Allah, koruyun lan beni.
Abarttın Kemal. Sen abarttın.
Allah Allah Allah. Gel lan buraya, senin canını mı istedin?
Şeri daha güçlü. Bana şu sarı. Bekle.
Lan koruyun eşekler.
Kemal geberdin tabii. Niye sen kitin üzerine atmıyorsun?
Öldüreceğim.
Ah öldürecekmiş.
Oha.
Eşeklere öyle patlar.
Enayi.
Patlattım. Hayır hayır hayır.
Lan sen. Teşekkürler birim.
Çok kötü internet basıyor bu arada.
Bayram ölürse bittik.
Ölmüş ama kazandık.
Ama gebertti maşallah.
Hadi. Geberttik.
Ve hepsi 10 rank.
Evet. Ana bekle. Dur.
Aç. İyi bir şey. Bak şuraya. Al. Çok bir şey. Bak geldi. Ya ama bu ne ya?
Ya oğlum ya.
Hiç çalışıyor, başka çalışmıyor. Allah.
Tamam. Şimdi buradan ne geliyor? Tamam. Rosa geliyor. İyi. İyi. Rosa'dan zaten kesin gelmez. Şimdi.
Ben prens eksik.
Lan.
Hayır nedeni.
Söyle nedenini.
Hepsini ben şimdi 15 rank yapıyorum.
Söyle nedenini. Ha. İyi de 15 lan. Tamam.
Sen de hepsini 5 rank yap.
Anam.
Sen tabletin kademe altına ne yapıyorsun?
Oğlum sen orayı da boş ver. Nita'yı seçtim.
Son.
Gel lan buraya sen. Bekle.
Hadi lan. Hadi lan.
Edgar'ı kestim.
Kim öldürmüş lan mı? Hatırladın mı lan beni?
Korkak Edgar. Kaçma.
Beni sattığını. Tamam hadi bak.
İlk
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun abi. Tamam şimdi bunu atıyorum ortaya. Basar gibi basıyorum.
Helalsin be koç.
O tam bu. Bekle.
Anduat yedi.
Şimdi Finx'i ararım. Arıyorum. Ya Kemal niye kilimi çalıyorsun? Al. Kilimi çalmak neymiş?
Hayır ben istedim.
Aa,
Atamıyor da ki.
aldım ama. İyi kazandık.
Benim o attı.
Evet.
Buralar yapamazsın.
Benim tabii ki de 7 zümrüt. Tamam şimdi.
Nita şey açıldı mı?
Hayır. Son iki maç kaldı.
Hayır sen öyle demiştin.
Bu arada arkadaşlar destansı 200 altın çıktı değil mi?
Güzel.
Altın mı? Evet iyi de ama. Şimdi ben
Game not over.
şimdi Bella'yı
Game not over.
Oh, come on, let me show you how it's done.
seçeyim. Öyle oynayayım.
Lan bir seviyeyle oynuyor.
He, bot çıksın diye evlat.
Çok mu ya?
Yaktın be bizi Kemal. Yaktın be bizi.
My fizzle is ready to sizzle.
Ya ben şöhret olmak istiyorum çok.
Beni şöhret olmak istiyorum.
Ama ben herhalde bir şey istiyorum. Allah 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 Allah.
You mess with Goldon Gang, never forgets.
Ben Allah'ın rahmetine kavuşan ilk insanım.
Let me show you how it's done.
Hadi lan saldır.
Emz'miş. Emz'i tespit ettim ama Emz beni tespit etti.
Allah Allah.
Oh, come on, let me show you
Seni
Oğlum böyle
how it's done.
tespit.
beceriksizlik yok.
Tespit.
Tespih yanlarında çiçekler.
Allah Allah.
Got me this time.
Ben edemedim
Kemal dikkat.
Oh, come on, let
ama. Ben onu
Ana.
me show you how it's done.
göstereyim. Hadi böyle oyna aga.
You can run, but you can't.
Ay şey. Ya bir tane bir şey tutturamıyorum ha.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Oğlum Bella oynamak zor ki. O sırada Kemal yok kolay.
Şey.
You mess with
Evet kolay.
O sırada da.
Golden Gang, never. Oh, come on, let me show you how it's done.
Ben oynamıyorum. Bu maçı durdurup gel.
Let me show you how it's done.
Arkadaşlar bilginize maçı kaybettik. Şimdi ben de Dynamite'ı seçiyorum. 15 kupa yapacağım ben de. Ay 15 kupa diyorum, 15 rank yapacağım.
15 kupa, 15 kupa.
Lan aynen.
Ama 210.
15 rank.
200 kupa eksilmeyecek.
Kemal artık sergilemedi. Önce tarafına bak ya. Bize sattırdın 2 çıkıyor.
Tamam aga ya yaparım.
Tabii çok güzel.
Tamam. Güzel bir sevgilim iyidir. Lan! Ya dünyanın en yavaş.
Bunun için. 100.000 K. Ben bu kayıt olmaz ya.
Hadi oğlum.
Song is for you all.
Kaçayım ben de. Onu. <laughs> Ya. Hepsini patlattım ama. Ya niye solmadı ya? Var ya şu an çok sinirliyim. Bak.
This is so lame.
Do amca.
Evet. Hiper şarjlı Edgar'ımızdan girmek zorundayız. Öyle değil mi Kemal?
Evet, çünkü bizi gıcık ettiler, biz onları ettik.
Evet. Şimdi ise Let's the game.
Çok merak sen boş ver.
I could do this if I wanted to.
Bizde şey ne olmuş ya? Ya. Şu skinleri nasıl yapıyorlar, ben onu merak ediyorum.
Oğlum.
This is so lame.
Lifina.
Ay yanlış. Lan.
Bumi'yi kesme icadı. Oğlum benim bir öyle bir internet kesiliyor var ya, sen bilmiyorsun.
This is so lame.
Benim de.
Bak hareket edemiyorum bak. Videoyu izlesene ya. O sırada ben
I could do this if I wanted to.
hadi oğlum hızlıca maça girelim. Bak biri bot, biri bot. Tamam, evet attık. Bekle. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Kaç dakika oldu lan?
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.